Selamlar. Türkçesiyle takıntı hastalığı, diğer adıyla obsesif kompulsif bozukluk. Bugünkü konumuz, İnsanların obsesyon adı verilen sürekli tekrar eden düşüncelere sahip olması ve bu düşüncenin kendisini rahatsız etmesinden ötürü genellikle rahatlamak amacıyla bir ritüeli sürekli tekrarlaması durumudur bu hastalık. Bütün insanlar vesveseyle yaratılmış. Hepimizde istisnasız vesveseler var. Kalbe vesvese veren şeytan var. Zihne vesvese veren nefis var. Ve olumsuz inançların bilinçaltına verdiği egonun vesveseleri var. Aslında olumsuz inançların oluşması kişinin olumsuz huylar edinmesine neden oluyor. Yani bir nevi nefsi konumuna geçiyor. Olumsuz inançların bilinçaltından temizlenmesi ve kişinin sağlıklı düşünebilmesi de nefsinin terbiye edilmesi anlamına geliyor. Takıntı hastalığı bilinçaltındaki olumsuz inançların ürettiği vesveselerden kaynaklı bir durum. Önce ufak ufak zihne gelen vesveseler tatmin edilmek için totemler, küçük ritüeller başlıyor. Mesela kırlentleri düzelt, tam hizada dursun diyor içinizden bir ses. Elini iki defa yıka, üç kere güzel olacak, hayırlı olacak de gibi. Ardından vesveseleri dinleyip dediklerini yapınca vesveseler çoğalıyor ve ritüeller olmazsa olmaz haline geliyor ve giderek daha da artıyor. Kişi o takıntıyı yapmadan duramıyor. Yapmazsa kendisini çok kötü hissediyor. Ayette, andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona verdiği vesveseyi de biz biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız diyor. Yani her birimize vesvese geliyor ama bu vesveseleri dinleyenler, emrine uyanlar hasta oluyor sadece. Çocukken herkeste biraz takıntı görülebilir. Mesela çizgilere basmamak, sayıları tekrar etmek, bir şey yapmazsa kötü şans olacağına inanmak gibi. Bunlar devam ederse ilerler ve obsesyona dönüşebilir. Obsesif kompulsif bozukluk genellikle gençlik veya erken yetişkinlik yıllarında başlar. Semptomlar yavaş yavaş başlayarak tüm hayatı boyunca değişim gösterebilir, devam edebilir. O K B'ye sahip hastalar kontrol edemedikleri düşünceleri, korkuları saplantı halinde yaşarlar. Bu durum hem kendileri hem de çevresindekiler için son derece rahatsız edici olabilir. Takıntı hastalığının belirtileri şöyle. Kirlenme korkusu, düzenli ve simetrik olma, kendisinin veya sevdiklerinin zarar göreceğine ait düşüncelere kapılma, başkalarının dokunduğu nesnelere dokunamamak, eşyalar düzenli olmadığında strese girmek, birilerine dokununca rahatsızlık duyma, sürekli el yıkama, aşırı temizlik takıntısı, sürekli her gün çamaşır yıkamak, mikroplardan, pis olmaktan korkma, sürekli duş alma isteği, bir şeyleri sayma, kilitlendiklerinden emin olmak için kapıları tekrar tekrar kontrol etme, kapalı olduğundan emin olmak için ocak, ütü gibi aletleri tekrar tekrar kontrol etme, bir duayı, kelimeyi veya ifadeyi içten içe tekrarlamak, dini inancın tam tersi yönünde kuşkular duymak, içine Yaradan'la, peygamberle ilgili şüphelerin, vesveselerin gelmesi.
Onun için özel olan bir şeye dokunma ihtiyacı, biriktirme saklama takıntısı. Bunlardan biri ya da birkaçı sizde ya da yakınlarınızda varsa şifası için bir an önce kolları sıvamanız gerekir. Obsesyon, kişinin zihnine girmesine engel olamadığı, zihninden uzaklaştıramadığı düşünce, fikir ve dürtüler. Kişinin isteği dışında gelirler, kişi tarafından mantık dışı olarak değerlendirilmelerine rağmen kabul edilirler ve yoğun sıkıntı ve huzursuzluğa yani kaygıya neden olurlar. Kompulsiyon ise obsesyonların neden olduğu yoğun sıkıntı ve huzursuzluğu azaltmak ya da ortadan kaldırmak üzere yapılan yenileyici davranış ve zihinsel eylemlerdir. Batıl itikatlar, uğurlu uğursuz sayılar ve renkler takıntıya dönüşebilir. Dinimizde uğurlu uğursuz diye bir şey yoktur. Batıl inançlar yoktur. Solundan kalktın diye ya da merdiven altından geçtin diye kimse kötü gün yaşamaz. Günah işlemenin karşılığı tövbe etmektir. Günahlarım çok, işlerim bozulacak, hayatım kötüleşecek diye gelen düşünce vesveseyi artırır. Bu tür inançlar günlük hayatın içindeki aktiviteleri engeller ya da günlük işlevlerimizi kısıtlar. İnanışlar ilerler, sık ve yoğun hale gelebilir. O zaman da hastalık düzeyinde değerlendirilir. Bu yüzden uğurlu çanta, uğurlu eşya, uğursuz kedi gibi inanışlarınız, batıl inançlarınız varsa bunları terk etmeniz size iyi gelir, doğru sonuç verir. Takıntı hastalığının en belirgin özelliği zihne sürekli gelen rahatsız eden vesvese kalıpları. Kimine defalarca elini yıkattırıyor, kimine sayı saydırıyor, kimine de yoğun şüpheler verdiği için namazı bıraktırıyor. Bu vesveseler aslında hepimizde var dedik. Peki neden bazılarımızda hastalığa dönüşüyor? Bunun üç nedeni var. Birincisi korkular. Kişi korkuları çocukluğunda fazlaca tatmış biridir. Küçükken onu koruması gereken anne babası tarafından şiddet görmüş olabilir. Soğukta üşümüş, aç kalmış olabilir. Kendisini korumasız tehlikede hissetmiş olabilir. Yani çocukluğunda korku duygusu, çaresizlikle birleşmiş, kodlanmış bir zihin var. Bu korkulardan kaynaklı zihnine bolca vesvese gelir. Kişinin zihninde tekrar eden kaygılar oluşur. Ya hasta olursam, ya iflas edersem, ya mikrop kaparsam, ya sevdiklerim zarar görürse gibi. Bu kuruntuların gerçekleşeceğine inanır. Korunmak için, başına bir şey gelmemesi için kendince bazı ritüellere başlar. Yeterince İslam bilgisi olmayan biri totem gibi, uğursuz uğur gibi şeylere kendini korumak için daha kolay başvurabilir. İçinden ona kadar saymazsa işinin ters gideceğine inanıyor. Çizgilere basarsa başına kötü bir şey geleceğine inanıyor. Ellerini beş kere sabunlamazsa mikrop kapacağına inanıyor. Oysa işleri yapan, rast getiren, bizi koruyan Allah bu inanışlardan razı gelmiyor. Bu totemlerden razı gelmiyor.
Vesvesenin zihne verdiği sürekli bir korku. Bu vesveseleri dinleyen, inanan kişinin de yaptığı, başına gelebilecek felaketlerden korunmak için bir şeyleri tekrarlamaya başlıyor ya da normal insanların yaptıklarından daha fazla yapmaya başlıyor. Her gün çamaşır yıkayan ya da temizlik yapan kadın, içindeki emreden vesvesenin emir kulu olmuş durumda. O ne derse onu yapıyor ve çok korkuyor. Yapmazsa hasta olur, pis olur, mikrop kapar sanıyor. Diğer insanlar yapmıyor, hasta da olmuyor ve diğer insanlar normal, kendisi takıntılı. Bunları idrak edemiyor çünkü zihnini vesvese kaplamış durumda. Normali algılama zorlaşmış durumda. Kişi bu ritüelleri yapmazsa kötü olur korkusunu taşıdığı sürece takıntı devam eder. Dini inancın tam ters yönünde kuşkular duymak, fitne düşünceler, kişinin zihninde tıpkı bir balonun şişmesi gibi büyüyerek içinden çıkılmaz bir hal alır. Hayatı zorlaştırabilir ya da insanı yaşamaktan soğutabilir, bezdirir. Oysa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gibi düşüncelerin şeytandan olduğunu bize haber verir. Hadis-i şerifte, şeytan sizden birine gelir ve yeri kim yarattı, göğü kim yarattı, şunu kim yarattı, bunu kim yarattı diye sorar. Kul da hepsine Allah yarattı diye cevap verir. Sonunda peki Allah'ı kim yarattı diye kalbe bir soru atar. İçinde böyle bir soru bulan kimse onun şeytandan olduğunu bilsin, hemen soruya son versin. Euzu besmele çekip Allah'a sığınsın ve ben Allah'a ve onun peygamberine iman ettim desin buyuruyor. İslam alimleri iman etme yeri ile düşünce yerinin farklı olduğunu söylüyor. Düşünme yeri zihin, inanma yeri kalptir şeklinde ifade etmişler. İman kalple olur, akılla olmaz. Akıl ancak imanı onaylar. İnsanın zihnine ne kadar şüphe gelirse gelsin, kalpte iman olduğu müddetçe bunların hiçbir kıymeti yoktur. Bu gibi düşüncelerin hepsi şeytandan birer vesvesedir. Vesvese anında Allah Teala'yı zikretmek şeytana karşı en büyük siperdir. Ayette Allah Teala, şüphesiz müttaki olanlara şeytandan bir vesvese geldiğinde Allah'ı hatırlayıp geleni iyice düşünürler ve bunun rahmani mi şeytani mi olduğunu hemen anlayıverirler buyuruyor. Takıntı hastalığının ikinci oluşma nedeni geçmişte yaşanan utançlardır. Kişi geçmişinde herhangi bir olay sonucu çok utanmış olabilir. Kendi suçu olsun ya da olmasın, kendisini suçlu ve utanmış hissettiyse yıllar sonra takıntı hastalığı başlayabilir. Küçükken insanların önünde aşağılanmıştır, suçlanmıştır. Utançla başını eğmiş, kendini değersiz hissetmiştir ya da tacize uğramış olabilir. Bu tacizden dolayı kendisini suçlu, utanç içinde ve değersiz görüyor olabilir. İnsanların bunları öğrenmesinden korkar, saklamak ve yok saymak ister.
Bu geçmişini saklama, bastırma, kapatma duygusu kişiyi gereksiz şeyler yapmaya sevk edebilir. Tıpkı bir şeyleri örtmek, saklamak isteyen insanların çok konuşması gibi O K B hastaları da geçmişteki bir şeyleri saklamak için gereksiz takıntılara yönelirler. Zihin kendisini bu takıntılarla oyalamayı seçer. Bu yüzden geçmişinizde herhangi bir utanç duyduğunuz anılarınız varsa bunları yok saymak, bir yerlere gömmek yerine yüzleşmeyi seçin. Ya o geçmiş olaya gidip kendinize terapi yapın, bu konuda benim terapi videolarımdan faydalanabilirsiniz. Ya da gözlerinizi kapatın, zihninizde o olaya gidin. Kendinizi ve olanları görün. Orada yaşadığınız duygular aynen size gelecektir. Korkmayın, kaçmayın. O olaydaki kendinize sarılın. Senin bir suçun yok, utanmana gerek yok, seni seviyorum deyin. Yaşananları da, kendinizi de, size zarar veren insanları da affedin. Yaşandı ve bitti. Kabul ediyorum deyin. Sakince gözlerinizi açabilirsiniz. Kaç tane utanç ya da suçluluk duyduğunuz olay varsa hepsine böyle kolayca terapi yapın. İçinizde müthiş bir hafifleme, rahatlama hissedeceksiniz. İnşallah takıntılarınız da son bulacak. Ayrıca önemli bir noktada kişinin takıntıları ile ilgili korkuları gerçekleşirse hissedeceği duyguların temizlenmesi gerek. Bunun için en kötü ne olur diyerek kendinize E F T vuruşları yapın. Başınıza, boyun çukurunuza ya da bağrınıza vuruşlar yaparken en kötü senaryoyu hayal edin. Gözleriniz kapalı olsun. Mesela tuvaletten çıktıktan sonra yıkanmamışsınız, kendinizi pis hissediyorsunuz ve banyoya girmiyorsunuz. O kötü hisse odaklanın ve vuruşlarla o duyguyu boşaltın. Saymanız gereken sayıları saymadınız. Kötü bir şey olacak hissi geldi. Hemen vuruşlara başlayın. Vururken en kötü ne olur onu canlandırın gözünüzde ve o duyguyu boşaltın. Evdeki tertemiz örtüleri, kıyafetleri yıkamak istiyorsunuz. O duygu sizi zorluyor. Yıkamazsanız ne olur onu düşünün. O duygulara E F T yapın. Duygular boşalana kadar. O sırada şu sözleri de söyleyin. Bu duygular beni korumak için ama bana zarar veriyor. Kendimi seviyorum ve kendi iyiliğim için bu saymalıyım, yıkamalıyım, banyo yapmalıyım, düzeltmeliyim hislerini kendimden gönderiyorum deyin. Sizde hangi takıntı varsa onu söyleyin. Sıkışıp kalmış duygular akıp gittikçe rahatlayacaksınız ve inşallah iyileşme başlayacak. Bunu takıntısı olan eşinize, çocuklarınıza da kolayca uygulayabilirsiniz. Takıntı hastalığının üçüncü nedeni aileden gelen takıntı. Ailede genellikle annenin el yüz yıkama, kıyafetleri yıkama takıntısı çocukta baskılanmaya, pis hissetmeye ve kendisini pis olursa değersiz hissetmeye sevk edebilir. Ailede ancak böyle temiz çalışkan olunca değer ve sevgi göreceğini öğrenen çocuk bilinçsizce çok yıkanmazsa değersiz olduğuna inanabilir. Aileden gelen mükemmel ol emri de çocukta takıntılara neden olabilir.
Böyle durumlarda takıntı hastası olan kişi çocuk yaşlardaysa ailenin bilinçlendirilmesi çok işe yarar. Çocuğa sevgi ve ilgiyle değerli olduğu idrak ettirilirse, çocuktan beklentiler azaltılıp daha rahat yaşaması sağlanırsa zamanla takıntılar geçebilir. Ayrıca çocuğa vesvese anlatılmalı ve vesveselerin kendi sesi olmadığı, dinlememesi gerektiği söylenmelidir. Takıntısı olan kişi büyük yaşta biri ise geçmişinde kendisini değersiz hissettiği olaylara hayalinde giderek bu değersizlik duygusunu kendisinden gidermesi çok işe yarar. Terapi deyince çok zor bir şey sanmayın. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın, geçmişte sizi üzen o olaya gidin, kendinizi görün, sarılın, kucaklayın, affedin, sevdiğinizi söyleyin, değerli olduğunu söyleyin. Orada sıkışıp kalmış acı veren duyguları ağlayarak ya da bağrınıza vuruşlar yaparak akıtın. Rahatlama hissi gelince terapiyi bitirin. Bu kadar basit aslında. Çok kolay yapabilirsiniz. Şimdi şifa cümlelere vereyim. En az kırk gün devam edin. Zihnime gelen tüm vesveselerin bana ait olmadığını biliyorum ve onları dinlemeyip kendimden gönderiyorum. Pis oldun, yıkanmalısın diyen inancımın oluşumunu yıkıp iptal ediyorum, yapılanmasını yok ediyorum. Kendi hayrım için kendimden gönderip şifalanıyorum. Burada pis oldun, yıkanmalısın yerine kendi takıntınızı koyun, cümleyi de öyle söyleyin. Nokta nokta takıntım yüzünden kendime çok kızgındım. Şimdi bunu değiştiriyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum. Kendime teşekkür ediyorum. Özgür ve normal hayatıma başladım. Şükürler olsun. Kendi kontrolüm benim elimde. Zihnim benim emrimde. Zihnimi güzel, olumlu düşüncelerle ve hayallerle süslüyorum. Vesveseler gelirse de gerçek olmadıklarını bildiğim için gülerek onları gönderiyorum. Doğru ve güvenli olan budur. Rabbimin benden istediği budur. Ben değerliyim. Tam da bu dünyada olması gereken kişiyim. Ben ibadetli bir Müslüman olarak Rabbimin halifesiyim. Şükürler olsun. Şifa olsun diyerek noktalayalım. Paylaşın, ihtiyacı olanlara da ulaşsın. Kitaplarıma tüm internet kitapçılarından ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Selamlar.